Bu bölümde tek bir gerçek öne çıkıyor, bu yol ya zaferle bitecek ya da kanla yazılacak. Kılıçlar çoktan çekildi, kararlar verildi ve artık geri dönüş yok. Gücün yalnızca hileden ibaret olmadığı, sadakatin ve kardeşliğin gerçek anlamının sınandığı bir eşikteyiz. Benim gerçek kardeşim sensin, sözü, bu bölümde sadece bir cümle değil, kaderi belirleyen bir yemin haline geliyor. Hook, bu kez sözler değil, sonuçlar konuşacak. Dizinin güçlü yapısı ve deneyimli kadrosu göz önüne alındığında beklentiler zirvede. İzleyici, sıradan bir bölüm değil, dengeleri kökten değiştirecek bir kırılma anı bekliyor. Hikaye artık hazırlık aşamasını geride bırakıyor ve doğrudan çatışmanın merkezine giriyor. Her sahne, yaklaşan fırtınanın habercisi gibi ilerliyor. Hook, sessizlik bitiyor, hesaplaşma başlıyor. Mahmut Paşa'nın kaderi bu bölümün en ağır sorularından biri olarak öne çıkıyor. Onun için yolun sonu mu geliyor, yoksa her şeyi tersine çevirecek bir hamle mi yapacak, bu bölümle birlikte netlik kazanıyor. Alınan kararlar, sadece onun değil, devlet içindeki güç dengesinin de kaderini belirleyecek. Hook, bir adam düşerse, arkasından koskoca bir düzen sarsılır. Yeniçeri Ocağı'nda yaşanan kriz ise artık gizlenemez bir noktaya ulaşıyor. Ya bu çatlak onarılacak ya da daha da derinleşerek devletin kalbine işleyecek. Atılacak her adım, sadakat ile isyan arasındaki çizgiyi daha da keskinleştiriyor. Hook, kılıç kime kalkarsa, tarih onu yazacak. Bosna cephesinde Vlad tehdidi tüm ağırlığıyla hissedilmeye başlıyor. Bu tehlikenin boyutu artık söylentilerle değil, açık işaretlerle ortaya çıkıyor. Osmanlı'nın bu karanlık güce karşı nasıl bir yol izleyeceği, sadece askeri değil siyasi sonuçlar da doğuracak. Hook, düşman uzaktayken plan yapılır, yaklaştığında bedel ödenir. Sarayın içinde dönen entrikalar bu bölümde kısmen çözüme kavuşurken, yeni oyunların temeli de sessizce atılıyor. Bir sır açığa çıkarken başka bir sır karanlıkta filizleniyor. Kim kime sadık, kim hangi maske altında, artık daha net görülmeye başlanıyor. Hook, sarayda tehlike dışarıdan değil, içeriden büyür. Sultan Mehmet'in liderliği bu bölümde bir kez daha sınanıyor. Verdiği kararlar, sadece bugünü değil, geleceğin Osmanlısını da şekillendiriyor. Kararlılık ile merhamet arasındaki denge, onu en zor imtihanlarından biriyle karşı karşıya bırakıyor. Hook, liderlik, en karanlık anda yön göstermektir. Zağanos ve Kurtçu Paşa cephesinde ise taşlar yerinden oynuyor. Gerçek niyetlere dair güçlü işaretler ortaya çıkıyor ve sadakat kavramı yeniden sorgulanıyor. Kimin yanında durdukları, kimin arkasından yürüdükleri bu bölümle birlikte daha net anlaşılacak. Hook, safını belli etmeyen, fırtınada kaybolur. Vlad Drakula'nın motivasyonları ve Osmanlı ile olan ilişkisi de bu bölümde daha berrak bir hal alıyor. Onu harekete geçiren sebepler, kişisel bir hırs mı yoksa daha büyük bir hesap mı sorusunu gündeme taşıyor.
İzleyici, bu karakterin sadece bir tehdit değil, başlı başına bir dönüm noktası olduğunu fark ediyor. Hook, bazı düşmanlar savaşmak için değil, korku salmak için vardır. Bölümün finaline gelindiğinde ise izleyiciyi sarsacak bir gelişme ihtimali oldukça güçlü. Beklenmeyen bir hamle, ani bir kayıp ya da tüm dengeleri altüst eden bir karar her şeyi değiştirebilir. Bu bölüm, dizinin genel hikayesinde net bir dönüm noktası oluşturarak sonraki bölümlerin yönünü belirler.